Değerli izleyiciler, Haberdar stüdyo konuğumuza devam ediyor. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer bizlerle. Seçimden önce kendileriyle de konuşmuştuk, nasıl bir Esenyurt hayal ediyorlar. Esenyurt'ta neler değişecek, ne olacak? Yeni dönemde Esenyurt'taki hayaller, planlar, projeler ne olacaktı? Şimdi gelelim, öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun Burcu Hanım.
Hemen başlayalım. Esenyurt'ta göreve başladıktan sonra neler yaptınız, neler eklediniz, neler değişti Esenyurt'ta?
Tamam.
Buyurunuz.
Şimdi Esenyurt enlerin şehri. Hem olumlu hem olumsuz anlamda çok büyük enleri olan bir şehir. Biz şimdi olumlu yanlarını geliştirerek olumsuzları devreden çıkarmak istiyoruz. Bu anlamda da <clears throat> temel hedeflerimiz var. Birincisi, Esenyurt Türkiye'nin 7 büyük şehrinden, 57 ilinden büyük bir yer. 81 ilden, 101 ülkeden göç almış, 101 dil konuşuluyor. Küçük bir Birleşmiş Milletler gibi. O nedenle
Pardon, burada bir tekrar edelim. 101 dil konuşuluyor.
konuşuluyor. Evet. Yani Türkiye'de böyle bir yer yok daha.
Sizin bir sözünüz var. Esenyurt küçük İstanbul'dur diyorsunuz, küçük Türkiye'dir diyorsunuz ama o Türkiye'yi de aşmış o zaman yani.
Evet. Açtı, bravo.
Yani
Dolayısıyla Esenyurt bir küçük Birleşmiş Milletler gibi.
bunu ekliyoruz o zaman.
Birinci hedefimiz barış ve kardeşlik şehri Esenyurt. Bu önemli. İki, şimdi bununla ilgili projeleri söyleyeceğim.
Hı hı.
Esenyurt geçmişte de iyi yönetilmemiş. Çarpık bir kentleşme var. Hızlı bir nüfus artışı var. 10 yılda 3'e 4'e katlanmış. Diyelim ki 2009 yılında nüfusu 373 binken 2019 yılında 1 milyon olmuş resmi, gayri resmi 1,5 milyon nüfusumuz şu anda. Dolayısıyla buna göre bir yapılanma ne merkezi hükümetin bir el atması olmuş ne de yerel yönetimler bu sorunları çözmüş. O nedenle ikinci önemli büyük sorunumuz kentin temizliğiyle ilgili, ulaşımıyla ilgili, yeşiliyle ilgili.
Hı hı.
O nedenle ikinci mottomuz temiz, ulaşılabilir, yeşil bir Esenyurt.
Hı hı.
Üçüncüsü, imarla ilgili büyük problemler yaşamış Esenyurt. Burcu Hanım, bir şehrin anayasası o şehrin imar planıdır. İmar planı delik deşik edilmiş. Dolayısıyla şu anda 10 kısım imar planımızdan 3 tanesi yasaklı. Mahkeme kararıyla durdurulmuş durumda. Hem belediye zararda, hem vatandaş, hem müteşebbis. Bunları şimdi çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O nedenle altyapı ve üst yapı sorunlarını çözeceğiz. Ve bir başka önemli sorunumuz bir kentlileşme olmamış. Yani kentleşme çarpık. Kentleşme fiziki bir olaydır. Bir de kentlileşme. Bu da insani bir olay, insana dair bir olaydır.
Büyük bir umutla köylerinden koparak gelenler köylü olmaktan çıkmış, kentte temel olanaklara kavuşamadıkları için kentlileşememiş, arada kalmışlar. Köylü olmaktan çıkmış, kentli de olamamış, arada kalmış. Şu anda Esenyurt'ta 3 tane Esenyurt var aynı adı altında. Bir, çok güzel Avrupa dalga boyunda bir şehir. İki, Bangladeş'i aratmayacak varoşlar. Üç, ucuz konut rantına gelmiş, hayal kırıklığına uğramış emeklilerin şehri. Bizim görevimiz bu üç şehri bir şehir haline getirebilmektir. Onun için burada mottomuz altyapı ve üst yapı sorunları çözülmüş bir Esenyurt. Ve en önemlisi de bir Esenyurtluluk aidiyetini oluşturabilmek için kültüre, sanata ve de spora önem veriyoruz. O nedenle kültürün, sanatın ve sporun başkenti Esenyurt.
Hı hı.
Diğer bir hedefimiz bu. Başka bir şey maalesef sosyal açıdan negatiflerimiz var. Örneğin kadın cinayetleri var. Örneğin uyuşturucu problemi var. Örneğin mafya çatışmaları var. Bunları söylemeye dilim varmıyor ama realite bu. Bunları değiştireceğiz. Birkaç program sonra geldiğimde bunlardan bahsetmemeyi umuyorum.
Hı hı.
Ve örneğin dezavantajlı gruplarımız var. Yaşlılarımız, emeklilerimiz, 160 bin emeklimiz var. Örneğin gençlerimiz var. En önemli varlık sebebimiz 240 bin gencimiz var. Ve bunların kahve köşelerine uyuşturucu belasına düçar olmadan yaşatmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu çerçeve içerisinde yoksullarımız var. Ne yapacağız? Dördüncü mottomuz sosyal belediyeciliğin kalbi Esenyurt. Ve beşinci, Türkiye gayri safi milli hasılasının %7'si Esenyurt'ta üretiliyor. Bu Türkiye'de hiçbir yerde nasıl söyleyeceğim?
Kaynağı ne gayri safi milli hasılası?
İstanbul sanayisinin %25'i Esenyurt'ta. 3000 tane fabrikamız var. Türkiye'nin en büyük fabrikaları bizde. Bununla gündeme gelmemişiz. Bu 2 tane kadın cinayetiyle, 3 tane mafyayla, 5 tane cinayetle bu Esenyurt'un imajını da kötü yönde etkilemiş. Biz bu imajı kökünden söküp atacağız ve Esenyurt'u hak ettiği imaja kavuşturacağız. Ve bunun için bir Silikon Vadisi haline getireceğiz Esenyurt'u. Yüksek katma değeri olan ürünleri üreten ve ihraç eden bir üst Esenyurt. Şimdi bunlar bizim hedeflerimiz. Bu hedeflere ulaştırmak için projelerimiz var. Bu proje havuzunda bunları geri döndüsü olan, kaynağı olan, halka dokunan, fizibili olan, kente değer katanları öncelikli olarak hayata geçireceğiz. Biraz sonra neler olduklarını söyleyeceğim.
Peki. Tek tek, tek tek gidelim.
Ve gidelim. Şimdi bir daha sorunuzun bu giriş kısmıdır.
Öyle mi? Peki.
Tabii yani bir söyleyeyim. Ondan sonra da
Tabii buyurun.
Bir yeniden yapılanmaya gideceğiz. Esenyurt 2009 yılında 373 binken bir ilçe olmuş. Ona göre bir belediye kurulmuş. Belediye 300-400 bine göre kurulmuş. 1,5 milyona şimdi hizmet veriyoruz. Buna göre bir reorganizasyona gitmemiz gerekiyor. Peki biz bu hedeflere
Bu belediye hizmetleri açısından bir reorganizasyon.
belediyenin kadroları açısından, yönetim organizasyon açısından işte bu dediğim hedeflere ulaşabilmek için neler yapıyoruz? Bu projelerle ilgili 40 günde neler yaptık? Şimdi onları bir teker teker izninizle sayayım.
Hı hı. Tabii buyurunuz.
Ve kimse inanamıyor bunlara. Biz geldik bir sürü olanaksızlıklar içinde 4,5 milyar borç aldık. Aşağı yukarı 300-500 tane eleman alınmıştı. Alınmaması gerekirken. Temlikler verilmişti, müdürlükler değişmişti, belediyenin içi boşaltılmıştı ama buna rağmen belediye ağlama yeri değil.
Hı hı.
Madem ki halkımız sözünü söyledi, şimdi söz sırası bizde. Bizim söz söyleme biçimimiz nasıl olacak Burcu Hanım? Hizmetle olacak. Ne hizmet yapmışız? Bir, Fen İşleri Müdürlüğümüzde Nisan ayından bugüne kadar 13 mahallede 19 cadde ve sokağımızda 11.228 ton asfalt döktük. 157 ayrı noktada 3800 ton yama yaptık. Demin dedim ya, temiz, ulaşılabilir.
Hı hı.
İşte bu ulaşılabilirlikle ilgili.
Hı hı.
Temizliği de hallettik. Geldiğimizde çöp dağları vardı. Şimdi onları ortadan kaldırdık. Ve 7 tane geometrik düzenleme kavşak projesi yaptık. 1260 metre yol refüj bordür yaptık. 54 adet engelli otopark ve onların çizgilerini yaptık. Bunlar Fen İşleri Müdürlüğümüzün 40 günde yaptığı işler. Yani hiçbir belediye 40 günde 15 bin ton asfalt, 3-4 bin ton yama yapamaz. Bu anlamda bu bir rekor, 100 bin ton dökmeyi düşünüyoruz. Esenyurt bu anlamda hizmete doyacak. 70 caddemizi pırıl pırıl asfaltla buluşturacak.
Kilometre kare olarak nedir Esenyurt? Kaç kilometre karedir? Alan alan.
43 bin kilometre kare.
43 bin kilometre kare.
Çok küçük. Yani nüfus yoğunluğu en fazla olan yer Esenyurt.
Yani 1,5 milyon insan 43 bin kilometrede yaşıyor.
Buraya, evet, karedeki kare tabii.
Kilometre karede yaşıyor.
Yani dolayısıyla Park Bahçe Müdürlüğümüzde bir park açtık daha 40 günde, bakın yeşil çok önemli. Kişi başına normalde düşmesi gereken yeşil alan 10 metrekare olması gerekirken dünya standartlarında Esenyurt'ta ne kadar söyleyeceğim inanmayacaksınız. 72 santimetre kare. Şimdi biz Esenyurt'ta bunu arttırmayı düşünüyoruz. 40 tane yerde park yapacağız. 14 tanesine başladık altyapısını. Bir tanesini açtık.
İBB ile görüşüyoruz. Ekrem Başkan'la büyük alanları İBB ile beraber bir yaşam vadileri, yeşil yaşam vadileri haline getireceğiz. Haramidere'de özellikle. Haramidere biliyorsunuz tarihsel bir dere, can yutan bir dere. Şimdi büyük şehirle beraber oraları ıslah ediyoruz ve parka dönüştürüyoruz. BOTAŞ'ın boru hatları geçiyor. Her tarafı efendim dökmüş, kırmış, onları şimdi BOTAŞ'la protokoller yaparak yeşil alanlara büründürüyoruz. Yani dediğim yerler öyle 3-5 metrekare değil, 300-500 dönümlük yerler.
Oo.
Anlatabiliyor muyum? Ve 894.124 metrekare çim biçtik. 98.326 metrekare tırpan ile ot biçtik. Çünkü her yere çim biçme makinesi girmiyor, engebelli. 170 adet ağaç budadık. 3100 metrekare çim tohumu uygulaması yaptık. Kadın ve aile hizmetleri. Kadın bizim mor çizgimiz. Kadın varsa hayat var, kadın yoksa yok. Mesela kreşler yapacağız. Kadınlar işe, çocuklar kreşe. 15 tane kreşin temelini bir arada inşallah önümüzdeki günlerde atmayı planlıyoruz. Bir efendime söyleyeyim 10 ayrı noktada psikolojik danışmanlık merkezimizde 21 psikologumuzla 1900 seans psikolojik danışmanlık yaptık. Şimdi kent bu kadar hızlı gelişip çarpık gelişince sosyopsikolojik sorunlar var.
Tabii.
Bunu normalde Sağlık Bakanlığı'nın yapması gerekirken yapmadığı için biz yapıyoruz. Ben de gidiyorum, görüyorum bunları bir eğitici olarak. Çünkü sağlıklı toplum kendi hastasına, engellisine, dezavantajlı grubuna sahip çıkan toplumdur. Dün mesela otistik çocuklarla bir araya geldim. Bizim at çiftliklerimiz var. O çiftliklerde onları atlarla buluşturduk. Doktorların söylediğine göre çocukların atlarla, hayvanlarla buluşması bir çeşit rehabilitasyon yaratıyor. Ve tesislerimizi gezdirdim. Onlarla beraber oturdum, gezdim, yedim, içtim. Bunları sürdüreceğiz. Efendim bağımlılık merkezinde 120 civarında madde bağımlısı vatandaşımıza hizmet verdik. Demin dedim ya, maalesef bağımlılık var, uyuşturucu problemleri var.
Hı hı. O konuya ayrıca bir başlık açmak istiyorum izninizle.
Evet, açalım.
Hı hı.
Kadın Sosyal Yaşam Merkezimizde 10 kategori altında 15 tane kurs veriyoruz.
Hı hı.
Mesela ben gittim, işte açtım bazı yerleri, sergilerimiz var. El emeklerini, göz nurlarını döküyorlar. Biz de onları sergiliyoruz, pazarlıyoruz. Şimdi Ekrem Başkan'la konuştum, İstanbul merkezinde de pazarlar açacağız.
Hı
Çünkü kadın özgürlüğünün bir yanı da ekonomik özgürlüktür. Eğer bir yerde çalışmıyorsa, sadece kocanın eline bakıyorsa özgür olamaz. Ama kendi kazanıyorsa, kendi biraz parası da olduğunda, çoluk çocuğunda harcadığında bir ekonomik özgürlük elde ediyor.
hı.
Bunu destekleyeceğiz.
Hı hı.
Ayrıca onları meslek sahibi yapıyoruz. Örneğin pasta kurslarımız var, biçki dikiş kurslarımız var, mali kurslarımız var vesaire.
Ama sinema, tiyatroda yapmak istiyorlarsa öyle kurslarımız da var. Onları da geliştiriyor çocuklarımız için, yetişkinlerimiz için. Bunlar son derece önemli. Bizim İşletme ve İştirakler Müdürlüğümüzde bugüne kadar tesislerimizde 40 gün içinde 65 bin vatandaşımıza hizmet verdik. Şimdi kent lokantaları açmayı düşünüyoruz. Ucuz yemek. Bir aşevimiz var. Günde 15 bin kişiye sıcak yemek dağıtmayı düşünüyoruz. Bizim güçlü yanlarımız var ama zayıf yanlarımız da var. Yani yoksullarımızı göz ardı edemeyiz. Asfalt döküyoruz ama arabası olmayan, karnı aç olan bir adam için bu bir şey ifade etmez. Ne yapacağız? Ona da aş vereceğiz, iş vereceğiz. Kartlarla destek veriyoruz. Şimdi biraz sonra söyleyeceğim. Bu sosyal devletin görevi ama bunu yerine getirmeyince hükümetler sosyal belediyecilik yönüyle biz bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. Kültür merkezlerimizde 170 tane program düzenledik bugüne kadar 40 günde.
Biraz hızlanmanızı rica edeceğim çünkü soracağım size önemli sorularımız var bunlar kadar.
Bunlar sadece 40 gün.
Siz lütfen anlatın, devam edin lütfen.
Evet, bitiriyorum. Farklı alanlarda 4120 seans sağlık hizmeti vermişiz. 3700 vatandaşımıza evde sağlık hizmeti vermişiz. Ambulanslarımız var. Gece gündüz çalışıyorlar. Efendime söyleyeyim, 3500 vatandaşımıza da ambulansla bu anlamda hizmet vermişiz. Kültür Müdürlüğümüzde 49 bin vatandaşımıza çeşitli alanlarda düzenlenen programlarda ağırlamışız. Bir Nazım Hikmet Kültür Merkezimiz var. Bugüne kadar kullanılmamış. Pazartesi günü ismini iade ediyoruz. İtibari isim ve onu törenle asacağız. Efendime söyleyeyim, yardımlarımız, demin dedim, sosyal belediyecilik önemli. Sosyal belediyeciliğin kalbi haline getireceğiz. 6866 adet erzak kolisi dağıtmışız 40 günde. 11.685 aileye aylık gıda kartı veriyoruz. Kendisi gidip alışveriş ediyor. Mesela beyaz eşya dağıtmışız 118 tane, 77 adet mobilya vermişiz. Bunları hiç söylemiyorum bile. 2914 aileye bez mama yardımı yapmışız. 31 aileye kira yardımı yapmışız. İhtiyaç sahibi ailelere 17.519 paket yemek vermişiz. Yemek veriyoruz. İhtiyaç sahibi ailelere 14.663 paket kahvaltı vermişiz. 11.690 paket taziye yemeği vermişiz. Yani 12.000 yemek vermişiz. Kişinin yakını ölmüş, taziyesi var, yemek vermek istiyor. Biz o hizmeti veriyoruz. Veya yoktur umarı, biz imdadına koşuyoruz. 31.664 adet bardak çorba dağıtmışız öğrencilerimize.
19 adet yeni doğan paketi vermişiz. Bizde yılda 14 bin doğum oluyor. Dolayısıyla bir doğum hastanesi de bizim projelerimiz arasında yer alıyor. Geldiğimizde yarım kalmış projeler vardı. Onları hayata geçirdik. Örneğin Recep Tayyip Parkı'nda kütüphaneyi önümüzdeki hafta açacağız. Bitirdik. Eski belediye binamız işte yapılıyor, yapılması devam ediyor. Kısa sürede bitireceğiz. Çok güzel bir bina. Bizim yeni binamız 13-14 katlı, oraya inip çıkmak çok zor. Ben mesela bu binaya taşınmayı planlıyorum. İki katlı çok muhteşem bir bina. Ayrıca bizim bir aşevimiz var. Yıldız Aşevi'ni işte demin dedim, onu açacağız. Efendime söyleyeyim, Mehter Çeşme Cemevi var. Başladık, devam ediyoruz. Cemevleri ve camiler bizim için son derece önemli. Hizmet ediyoruz onlara. İncirtepe mahallemizde bir gıda maddeleri satış ve depolama yerimiz var. Orayı bitireceğiz. Soğuk hava depolarımız da var. Orada keseceğimiz hayvanlarımızı efendim kavurma haline getireceğiz ve yoksul insanlarımıza dağıtacağız. Yani bir tarafta belediye hizmetleri yapacağız. Temiz, ulaşılabilir, yeşil bir Esenyurt. Öte tarafta yoksul vatandaşlarımıza dokunacağız. Beri tarafta kentleşmeyi sağlamak, kültür sanat programları yapacağız. Ve sonunda şemsiye olarak da Barış ve Kardeşlik Şehri Esenyurt. Örneğin bir barış ve kardeşlik merkezi yapıyoruz. 14 kat. Efendim bütün orada 950 tane derneğimiz var.
Hı hı.
44 tane il zaten örgütlü, 81 ilde göç var. Onları bir yere toplayacağız. Hali hazırda herkes kendi taziyesini kendi ilinde, il derneğiyle yapıyor.
Hı hı.
Kimse kimsenin düğününe, taziyesine çok fazla gidip gelmiyor. O kaynaşmayı sağlamamız lazım bizim. Bu kültürel mozaiği bir model olarak uygulayacağız. Bu modeli Türkiye'ye hediye edeceğiz. Nedir onun mottosu?
Buyurun.
Daha adil, daha eşit, daha kapsayıcı, daha ulaşılabilir bir yerel yönetim.
Hı hı.
Demokratik, katılımcı, şeffaf bir yerel yönetim. Bu ilkelerle inşallah uygulayacağımız yerel yönetimi önce İstanbul'a sonra Türkiye'ye bir model olarak hediye etmeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Peki Sayın Özer, şimdi anlattıklarınız evet, gerçekten izleyen Esenyurtlar ve İstanbullular için de çok önemli projeler.
Heyecan verici.
Ancak şimdi Esenyurt denildiği zaman siz de programın başında bahsettiniz ki iki önemli mesela, bir güvenlik, yani asayiş meselesi, iki de göçmenler meselesi, 101 dil konuşulan bir yer diyorsunuz. Şimdi belediyelerin de tabii ki hukuken sınırları var.
Hı hı.
Her şey belediyelerin altına kalkabileceği meseleler değil. Mesela göçmenler meselesi.
Düzensiz göçmenler meselesi, bu asayiş konuları, işte bahsettiğiniz o uyuşturucu konuları. Şimdi bunların böyle bir gerçeği var Esenyurt'un, siz de söylediniz ama bir yandan da dediniz ki işte kadınlar da mor çizgimiz. Oradaki bu güvenliği nasıl sağlamayı düşünüyorsunuz?
Şöyle,
Bir de belediyenin yetkisinde midir bu?
hayır, güvenlik İçişleri Bakanlığı'nın yetkisinde ama belediyede kayıtsız kalamaz.
İşte bakanlıklar var.
Örneğin ben Emniyet Müdürünü ziyaret ettim. Birlikte çalışalım. Sizin polisler bizim zabıta, yani işbirliği yapmamız lazım. Bu güvenlik meselesi, uyuşturucu meselesi, deprem meselesi kimsenin tek başında üstesinden geleceği meseleler değil. İlçe, büyükşehir ve merkezi hükümetin el ele vermesi lazım. Sonuçta bir şey olduğunda bu şu partilidir, bu işte şu merkezdir, bu yerel yönetimdir, bu işte merkezi hükümettir diye ona dokunayım, buna dokunmayayım demez. Bizim evvel emirde zaten barış kardeşlik şehri dediğimiz, toplumsal barış dediğimiz evvel emirde güvenliği önceliyor.
Hı hı.
Huzurlu ve güvenli bir şehir. Zaten bu politikanın 3 tane temel işlevi var. Yerel yönetimlerde de böyle. Bir, üretimi arttırmak. İki, üretilenin adil paylaşımını sağlamak. Ama üç, bunu toplumsal barış ve huzur içinde gerçekleştirmek. Diyelim ürettiniz, çok da zenginsiniz ama her gün cenazeler geliyor. Her gün ölümler var, kavga gürültü var. Bir huzur olur mu orada? O zenginliğin bir kıymeti olur mu? Ya da çok güzel bir villanız var, çok büyük bir geliriniz var. İşte havuzunuz var, içinde ördekler yüzüyor. Her gün çoluk çocuğunuzla kavga ediyorsunuz, kardeşinizle, komşunuzla. Onun bir kıymeti olur mu? Onun için evvel emirde o güvenliğin olması lazım. Biz birlikte işte kaymakamla görüşüyorum, emniyet müdürüyle görüşüyorum.
Hı hı.
Onların İçişleri Bakanı'yla, valiyle, vilayetle görüşmeleri lazım. Esenyurt haksız bir biçimde Esenciles diye, sanki güvenli olmayan bir şehir diye lanse ediliyor. Bunun nedeni şu, aslında biz büyük bir yeriz. Tabii ki olay sayısı diyelim ki bazı yerlere göre bizim iki tane mahallemiz kadar olan ilçeler var İstanbul'da.
Hı hı.
Bizim her bir mahallemiz var, 50 bin nüfusu var. 50 bin nüfusu olan, 40 bin nüfusu olan mahallelerimiz var. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki nüfusa oranla baktığımızda biz öyle çok başlarda değiliz, ortalardayız. Çok mu güvenliyiz? Hayır, problemler var. Ama en başta mıyız? Hayır, o da değil. O zaman bu kötü imaj var. Onu da ortadan kaldırmamız lazım. İnsanlar biz Esenyurtluyuz demeye utanır olmuşlar. Ama merak etmesin Esenyurtlar, bu utanç onların değil. Onları bu halde bırakanların utancıdır. Biz üstüne gideceğiz, teşhir edeceğiz ve bunu ortadan kaldıracağız. Bugün bir işletme sahibi beni ziyaret etmişti. Ben Marmara Parkı'nın arkasından otobüs kaldırıyorum. Gelen çalışanlarım bize Beylikdüzü'nden geliyoruz diyorlar. Yani Esenyurt'tan geliyoruz demeye yediremiyorlar kendilerine.
Haklı tarafları da var. Diyelim ki yolun o tarafında bir daire, yol oradan geçmiş 10 milyon, bu tarafı 5 milyon. Çünkü aynı zamanda imaj ranttır da, paradır da, değerdir de. Bunu kötü kullandıkları için birileri oradaki rantlara aç kurtlar gibi saldırmış ve Esenyurt çok çok hırpalanmış. Ben işte seçim sürecinde diyordum, ben sosyoloğum, aynı zamanda kent bilimciyim. Şöyle baktığımda bu kent bana şöyle sesleniyorum. Benim adım Esenyurt. Bir zamanlar genç ve güzeldim. Bir tarafım yemyeşil, öbür tarafım masmavi çalkalanıyordu. Sonra birileri geldi, birileriyle birlik oldu. Ak göğsüme beton yığınları dikti. Kör oldum, soluğum kesildi. Bağırdım, sesimi duyan olmadı. Şimdi bana güzel diyen yok. Gidiyorum, hoşça kal güzel şehrim, hoşça kal Esenyurt'um. Ama biz gitmeyeceğiz. Biz buradayız. Zararın neresinden dönülürse kârdır, yetişeceğiz. Ve Esenyurt'u bu badireden çıkaracağız. Bu bizim görevimiz. O nedenle güvenlik önemlidir. Biz de katkı sunacağız. Vilayet de, işte kaymakamlık da, İçişleri de el birliğiyle Esenyurt'u güvenli hale getireceğiz. Bu bir. İki, bu göçmen meselesi önemli bir mesele. Aslında göçmen meselesi de değil, sığınmacı meselesi. Sığınmacı nedir? Suriye'de meydana gelen savaşta Türkiye'nin, daha doğrusu hükümetin uygulamış olduğu yanlış politikalar sonucunda bir açık kapı politikası uygulandı sınırlarımızda, güney sınırlarımızda. Orada kimine göre 6-7 milyon, İçişleri Bakanlığı'na göre 4-5 milyon sığınmacı alındı içeriye. Bunların bir kısmı güneyde konuşlandı. Büyük bir kısmı da işte İstanbul'a, İstanbul'dan gelenlerin de 200 bin civarında olanı da Esenyurt'a geldi. Bunların bir hak, hukuk, bir vatandaşlık hukuku da yok. Ama birçok şeyden istifade ediyorlar, faydalanıyorlar ve orada yaşayanlarla da bir sosyal, toplumsal, kültürel gerginlik içindediler. Ekonomik açıdan da, kültürel açıdan da. Peki çözümü ne? Bunun çözümü belediyenin yapacağı bir çözüm değil. Bu hükümetin yapacağı bir çözüm. Nasıl çözeceğiz? Şimdi Burcu Hanım, biz iktidara geliyoruz. İlk seçimde iktidar olduğumuzda Suriye'deki savaşa son vereceğiz. Barışı sağlayacağız ve bu kardeşlerimizi de kendi ülkelerine göndereceğiz. Bunun çözümü budur. Çünkü burayla bir bağları, bağlantıları yok. Ama başka yerlerden gelmiş bu hükümetin yine yan.
Esenyurt'taki sığınmacı sayısı nedir rakam?
Yani bana emniyetin verdiği rakam 160 bin ama bu resmi rakamların çok üstünde bir rakam.
Sizin gözleminize göre nedir?
Bizim gözlemimize göre şu anda 200 binin üzerinde bir sığınmacı var. Göçmen zaten var çeşitli yerlerde ama bir takım kesimi de ayırmak lazım. Bazıları da gelmiş vatandaş olmuş, daire almış. Eskiden hükümet biliyorsunuz 200 bin dolar bir şey alanı vatandaş yapıyordu.
Sonra bunu 300 bine, 400 bine çıkardılar. Esenyurt'ta bu anlamda ucuz konut yeri olduğu için insanlar oraya hücum etmiş. Ve demin dediğim 101 ülkeden gelme noktası da buradan oluşmuş. Bu da aslında bir yanlış politika ama artık vatandaş olanlar bizim başımızın üzerinde yeri var vatandaş. Bir vatandaşlık hukuku var, herkesin saygı göstermesi lazım.
Sayın Özer, yönetmenim uyarıyor. Son 1,5 dakikamız kalmış.
Daha yeni başlamıştık.
Siz buradan daha sonraki yayınlarımızda devam ederiz. Çünkü şimdi
Saat kaç? Kaç dakika oldu konuşalı?
biz nereden baksanız 35-40 dakikayı devirdik.
Diyorsun.
Zaman hızlı geçti.
Evet.
Şimdi bir sonraki yayınımızda konu başlıklarımız vardı. Evet, onlar da yarım kaldı.
Ney mesela?
Onları detaylandırırız. Şöyle, siz Esenyurtlulara buradan ne söylemek istersiniz ve İstanbullulara son 1,5 dakikanız.
Evet.
Buyurunuz efendim.
İstanbul küçük bir Türkiye, Esenyurt küçük bir İstanbul. Esenyurt küçük bir Türkiye. Esenyurtlar hiç merak etmesin. Esenyurt'la ilgili temel hedeflerimizi kısa bir süre içinde gerçekleştireceğiz. Bir, barış ve kardeşliğin şehri Esenyurt'u yaratacağız. En büyük hayallerimden birisi bu. İki, temiz, ulaşılabilir ve yeşil bir Esenyurt'u yaratacağız el birliğiyle. Üç, altyapısı, üst yapısı ve imar sorunları çözülmüş bir Esenyurt yaratacağız. Dört, kültür, sanat ve sporun başkenti bir Esenyurt yaratacağız. Beş, en önemlisi sosyal belediyeciliğin kalbi haline getireceğiz. Bunu neyle yapacağız? Altı, büyük bir üretim gücümüz var. Matematik köyünden Silikon Vadisi'ne uzanan bir süreçte Esenyurt'u yüksek katma değerli ürünlerin ihraç edildiği bir üst haline getireceğiz. Bu güçlü yanlarımızla güçsüz yanlarımızı def edeceğiz. Kısa bir süre içinde Esenyurt'umuzun imajını değiştireceğiz. Uyuşturucu belasını def edeceğiz. Kadın cinayetlerini önleyeceğiz. Çatışmalara son vereceğiz. Barış, kardeşlik şehri içinde, huzur içinde herkesin yaşadığı 21. yüzyıla yakışır bir Esenyurt'u el birliğiyle inşa edeceğiz ve Esenyurt'u 21. yüzyıla yakışır hale getireceğiz. Bölgesinin parlayan yıldızı haline getireceğiz. Ve unutulmamalı ki İstanbul'daki başarının da temel unsuru Esenyurt'tur. Çünkü bir zincirin gücü en zayıf halkasıyla ölçülür. Zayıf halkamız Esenyurt'tur. Sayın İmamoğlu'yla da konuştuğumuzda geldi ekibiyle bizi önemsiyor. Biz de onu çok önemsiyoruz. Bunları konuştuk. Büyük şehirle de bir büyük uyum içinde çalışıyoruz. Büyük şehrin gücünden istifade edeceğiz. O da bize hizmet olarak yansıyacak. Dolayısıyla biz İstanbul'daki başarıyı, yıldızın parlamasını Esenyurt'tan yapacağız. Buradan Türkiye'ye Bir model hediye edeceğiz ve buradan aynı zamanda yerel iktidardan genel iktidara yürüyeceğiz. Önümüzdeki ilk seçimlerde genel iktidarı da alarak hem Orta Doğu'daki barışı sağlayacağız.
Peki.
Bu sığınmacıları barış içinde kendi ülkelerine göndereceğiz. Hem de ülkemizin bekleyen sorunları demokrasi ve hukuk çerçevesi içerisinde çözülecek, yoksulluk ve açlığa da son vereceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özer. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.